Merhaba Doğuş TV izleyenleri. Bugün DEVA Partisi İl ve İlçe Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Aşure Günü programındayız. Yanımızda İl Başkanımız Sabit Coşkun var. Merhabalar Sabit Bey.
Merhaba.
Günün anlam ve önemi hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Sevgili arkadaşlar, 1000 yıllık kardeşliğimizin işareti olan aşure etkinliğimize bugün Vali Göbeği, Vali Ürgen Alanı'nda devam ediyoruz. İnşallah bu kardeşliğimiz, bu topraklardaki kardeşliğimiz bin yıllarca sürecektir. Sizlere ve tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Yanımızda ilçe başkanımız Uğur Çakılı var. Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, bereket, paylaşma ve birlik beraberliğimizin pekiştirmek için Muharrem ayında aşure etkinlikleri düzenledik. Saat 13.30'da Köprübaşı'ndaki etkinliğimizi 500 adete yakın dağıttık. Şimdi de Vali Göbeği'ndeyiz. Vali Göbeği'nde de bir 1000 adet dağıtacağız. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizi pekiştirme adına vatandaşlarımızla beraberiz. Aşure dağıtıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şekerim var. Evet, teşekkür ederim.
Aşure dağıtıyoruz. Hediyemizi kabul ederseniz.
Aşure.